Arabaya bin.
Manyak mıyım ben? Bir daha biner miyim o arabaya?
Ayakların çıplak.
Sana ne?
Bak başına bir bela gelmesin.
Benim başıma bundan sonra senden daha büyük bir bela gelemez.
Nereye gittiğini biliyor musun böyle?
Cehennemin dibine gidiyorum. Polise gidiyorum ya. Olan biten her şeyi anlatacağım. Polise gidiyorum.
Yapma.
Yapacağım.
Dur.
Çekil.
Dur.
Çekil be.
Dur.
Çekil.
Dur. Bak. Adamlardan biri kaçtı. Senin o... O şerefsiz erkek arkadaşını vuran herif kaçtı. Senin de adını sanını biliyorlar.
Anlamıyorum ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen dün onlarla birlikte mi geldin? Nereden biliyorsun bunları?
Dün gece bahsettikleri videonun yerini biliyor musun?
Dağhan. Sen beni nasıl buldun? Dün neler oldu?
Sana video diyorum, cevap ver.
Sen bana cevap ver. Nasıl buldun beni?
Bir kere benimle inatlaşmayı bırak. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana. Videonun yerini biliyor musun, bilmiyor musun?
Bilmiyorum ben video falan. Bilmiyorum. İlk defa duyuyorum böyle bir şeyi.
Onlar bunu bilmiyor ama yerini bildiğini düşünebilirler.
Yani.
Yani hem bir cinayete şahit oldun hem de...
Yüksel öldü mü kesin?
Yüksel geberdi. Üzüldün mü?
Sen çok sevinmiş gibisin.
Ben çok sevindim. Oh.
Bu kadar gaddar olduğunu bilmiyordum ya.
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Bak. Bak durum ciddi. Peşine düşebilirler. Böyle ortalıkta gezinmemen lazım. Saklanmalısın. Ben bir neler olup bittiğini araştıracağım.
Tamam, nerede saklanacağım peki?
Daha fazla burada dikilmek istemiyorum. Bin arabaya. Arabaya bin.
Keşke o duvara çarpmasaydım diyorsundur herhalde.
Arabadan in.
Ne diyorsun be sen, arabadan in. Arabaya bin, ne oluyor?
Arabadan in. Arabayı it.
Pardon.
Arabayı it. Bunu burada böyle bırakamayız. İleride hurdalık vardı. Oraya çekeceğiz. Sonra da temizleyeceğiz.
Niye temizliyoruz?
E çok pis çünkü. Kızım ben dün gece bununla adam ezdim adam. Her yerinde parmak izlerimiz var. İt.
İçiyorum.